Corolla'lara hürmetimiz sonsuz, biliyorsunuz. Ama ben bu arabaya arkadaşlar kusura bakmayın 450 vermem. Yani ben bu araba 400'ün kesinlikle altında olması lazım bu arabanın. İlk sahibiyim, aracım Avrupa'dır demişler. İlk sahibinden almak güzel bir şey. Değişen yok, yüzeysel kendim boyattım. Değişen olmaması da güzel. Kilometresi orijinaldir. Çoğunlukla garajda durmuştur. Hiç de öyle garaj arabası gibi durmuyor araba, ayrı mevzu. Valla yani tabii ki sorunsuzluk ön plandaysa ve bu muhtemelen yanlışım yoksa tabii 110 beygir 145 Nm. Bu bizim 1.6 bir önceki kasanın 1.6 XEI'deki motorla temelde aynı olması lazım. Çok enteresan bir motordur bu. Dizel gibi çalışır. Böyle 1500 devir ile 3500 devir 4000 devir arasında bütün torkunu 145 Nm torkunu suratına fırlatır. Sen zannedersin ki araba 110 beygir de 210 beygir falan zannedersin o devir aralığında. Ama 4000 devirden sonra hiçbir yere gitmez. Gitmese de gerek yok zaten. Çok enteresan bir motordur o.